Değerli dostlar, hepinize merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesinin tahmini vereceğim arkadaşlar. Yine Süper Lig'de bir maç var. Yaklaşık iki maç var da ben tekini seçtim arkadaşlar. Bu Hatayspor Gaziantep karşılaşmasını seçtim. Bir de basket maçımız var arkadaşlar. Onu da değerlendireceğiz. Ee, tahmini söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Dün verdiğimiz derbi tahminimiz gelmiştir. Alanları tebrik ediyorum. Karşı gol var. Arkadaşlar iki buçuk gol üstüne gitti. İlk yarıdan karşı gollerimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum. Yaklaşık bir elli üç oranı vardı. Alanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Dün derbi özel o şekilde e, son on beş dakika yirmi dakika kala paylaştık. Alanlar görenleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Bugün de bu maça saat sekizde arkadaşlar Hatayspor Gaziantep karşı karşıya geliyor. Hatayspor'a bir altmış oran açılmış. Maç sonucu iki üç yetmiş beş. iki buçuk gol üstüne bir altmış iki oran açılmış arkadaşlar. Baktığımız üzere Hatayspor altıncı sırada on altı puanda, Gaziantep on ikinci sırada on bir puanda. Hatay yendiği takdirde yirmi puanla arkadaşlar ee, yaklaşık ikinci sıraya çıkacak. Bu maçı yenerse e, dört maçta iki galibiyet almış, dokuz atıp dört gol yemiş. E, Gaziantep ise dört maçta bir beraberliği almış, üç mağlubiyeti, üç atıp on gol yemiş arkadaşlar. Sürpriz bir galip gelebilir, kendi evinde galip gelmiş. Yani burada dediğiniz üzere arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere Hatay yendiğinde ikinci sıraya çıkacaktır. Böyle bir şey yaşanır mı? Ben şahsen e, zannetmiyorum. Hatayspor'un oranı yüksek gibi gözüküyor. Burada sürpriz olarak Gaziantep galibiyeti deneyebilirsiniz. sıfır iki şans alabilirsiniz arkadaşlar. E, Gaziantep belki yenilmeyebilir. Burada arkadaşlar deplasman tabii ki kötü performans sergiliyor ama berabere kaldığı maçlar oluyor. Bu maça alınabilecek en güzel e, bahis arkadaşlar. Deplasman sıfır buçuk üst, bunu ön planda tutuyorum. bir otuz altı orandan deplasmanın en az bir gol atacağını düşünüyorum. Bu maçın bu şekilde sonuçlandığını düşünüyorum. Karşı goller arkadaşlar e, alacağını düşünüyorum. iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz. İki takım da birbirine e, gol veya goller atar. Üste taşınır arkadaşlar. iki buçuk gol üstü. Tek maçımız budur arkadaşlar. Hatayspor Gaziantep karşılaşmasına iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Maç sonucu bulaşmak istemiyoruz. E, gerek yok arkadaşlar. Riskli. iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Baskette de arkadaşlar Fenerbahçe Anadolu Efes var. Ee, arkadaşlar Türkiye Basketbol Süper Lig'den arkadaşlar. İkisinde de bir yetmiş bir oran açılmış arkadaşlar. Baremlerde yüz elli üç buçuk üstü arkadaşlar. En son maçlarında yüz altmış iki sayı. Bayağı bir sayı yüz altmış küsür çıkmış. yüz yetmiş sayı çıkmış. Burada yüz altmış sayı üstünde çıkmış. Burada arkadaşlar yüz elli üç buçuk üst alınabilir arkadaşlar. Bu baremden alın, değerlendirin. İlk yarıdan da yetmiş altı buçuk üst değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iki maçımızı gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz değerli dostlar.
Değerli dostlar, kusura bakmayın. Tekrar geldik. Bu iki maçı dediğimiz üzere Fenerbahçe Anadolu Efes maçına yüz elli üç buçuktan alabilirsiniz. İlk yarıda da arkadaşlar yetmiş altı buçuk üst değerlendirebilirsiniz. Başka bir kombinizde arkadaşlar. Ee, tek maçımızı Hatayspor Gaziantep maçını e, arkadaşlar iki buçuk gol üstü şeklinde alabilirsiniz bahisinizi. Diğer maçı da yorumlayalım sizler için arkadaşlar. Hani almak isteyenler de o maçı alabilir. Arkadaşlar o maçı da veririz. Şimdi bu Alves Real Betis maçına da arkadaşlar bu maçta zaten gollü geçmiş. Buna da bir buçuk gol üstü şeklinde bahisinizi alabilirsiniz. bir buçuk gol üstü şeklinde e, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu maça da Alanya Kayseri. Ya bu zorlu maç arkadaşlar. Şimdi baktığınız üzere arkadaşlar yani Kayseri arkadaşlar deplasmanda bir galibiyeti var. üç atıp altı gol yedi. Alanya'nın arkadaşlar e, dört atıp dört gol yedi. üç galibiyeti var arkadaşlar yaklaşık. Son maçlarında Kayseri e, deplasmanlarda atmış. Galatasaray yendi kendi evinde. E, arkadaşlar kendi evinde Trabzon'a kaybetti. İyi bir ekip. Alanya da çok iyi. E, Alanya'nın burada arkadaşlar Alanya'nın burada galip geleceğini düşünüyorum ama e, deplasmanı bir gol atacağını düşünüyorum. Burada deplasman gol atarını değerlendirebilirsiniz. bir kırk beş oranında bu maça Kayseri'nin en az Alanya'ya karşı bir gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar bu maçta da. Tek maçımız Hatay Gaziantep iki buçuk gol üstü. İsteyenler de karşı gol var şeklinde değerlendirebilirler bahislerini arkadaşlar. İster karşı gol var ister iki buçuk gol üstü. Karar tercihisi yani sizler de yorumlarınızı katarak değerlendirebilirsiniz. Ee, yani zaten Hatay'ın evinde genelde gollü geçmiş ve karşı gol olmuş. Genelde de Gaziantep kazanmış. Arkadaşlar en son maçta da Gaziantep deplasmanda kazanmış. Ee, şekil bu onun için yine aynı bir e, yani tarih tekerrür eder gibi söz vardır. Olabilir sürpriz. iki buçuk gol üstü tercihini ön planda tutuyorum bu maçta. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar. Lütfen videoma emeği saygı açısından bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hemen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar.